Bugünkü elektrik kesintisi sizin çalışma şartlarınızı nasıl ve ne derecede zorladı? Anlatır mısınız?
Ben şöyle söyleyeyim, sen sorulara hiç fazla girmene gerek yok. Bugün değil, 2 günde bir, 3 günde bir, hemen hemen haftanın her günü elektrik gidiyor. Ki zaten bu sezon çok kötüydü, iş de yoktu. Şu an sezonun tam zamanı ve sezonda zaten kesiyorlar. Yani şöyle diyeyim, herkes isyanda. Müşteri geliyor, içeri giremiyor. Yani anlamadım yani. Her şeyi boş ver de 2024'teyiz ya. Turizmin en güzel yerinde nasıl elektrik gidiyor ya? Yani gerçekten millet perişan durumda. Zaten iş yok, güç yok. Son bu bir aydır, bir iki aydır iş olur diye bekliyoruz. O da maalesef işte bu elektrik sıkıntısı var. Her hafta var bak, her hafta. 2 günde bir ve bu çok sıkıntı. Umarım sesim buradan yetkililere gider. Ama zaten yetkiler herhalde pek umursamaz diye düşünüyorum. Çünkü burada kimse kimseyi düşünmüyor.
Niye bu kadar ümitsizsiniz?
Ya arkadaş şimdi şöyle bir şey. Hani ayda yılda bir kere olursa dersin sıkıntı değil. Normal bir arızadır şu. Ama her hafta her hafta iki kere kesildiği zaman insan bunun altından bir şey arar. O yüzden umutsuzum yani. Yani sıkıntı öyle.
Pekala. Cuma pazarındaki elektrik kesintisi işlerinizi ne derece etkiledi?
Ya şimdi işler zaten yok. Bu sezon işler çok kötü gidiyor. Bir de elektrikler kesiliyor. Zaten sabahları bir iki müşteriyi yakalayıp da bir siftah mıftah edersek ediyoruz. Sonrasında yani akşamına kalıyor. Akşama kadar da bir iş olmuyor zaten. Hani akşam bir müşteri falan yakalar mıyız diye bekliyoruz. O da elektrik kesildi. Mesela bugün elektrik yoktu öğlene kadar. Siftah edemedik. Şimdi de bekliyoruz artık akşama kadar. Akşama kadar zaten bir şey olmuyor. Hani akşam bir müşteri gelir de bir siftah edersek yani ne ala. Olmazsa zaten yok. Ki çünkü bu sene işler çok kötü gidiyor. Hani bu elektrik kesintileri olmaması lazım. Yani kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? 21. yüzyılda her gün elektrik kesiliyor. Her gün elektrik kesiliyor. Yani bunun bilmiyorum neden. Yani olmaması lazım. İstemiyoruz böyle bir şey.
Zaten müşteri yok. Aşağı yukarı elektrikler hep aksama yapıyor. Kesiliyor, gidiyor. Zaten sabahtan yani iki tane müşteri girecekti. Al şu anda yine kesildi bak. Bende mi problem var? <laughs> Şansımız da mı tamamen kesildi. Yok bir şey diyecek bir şey yok abi. Hep böyle bekliyoruz. Yerdeki taşları sayıyoruz yemin ediyorum ya.
Evet, tam röportaj esnasında yine elektrikler kesildi. Bu çok sık oluyor mu?
Oluyor bazen tabii oluyor. Yapacak bir şey yok ama bizim elimizde bir şey yok. Artık bunu büyükler düşünecek. Biz değil. Bizim elimizden ne gelir ki? İş yok, güç yok bak. Mahallede komple kesildi. Vallahi ya. Çok kötü durumdayız şu anda. Yani ben bile maaşımızı ödeyemiyorlar ya. Zorluk çekiyoruz. Özellikle patronlar zorluk çekiyor. Zaten adamların borçları var, harçları var. Bir de elektrik darbe vuruyor. Tamamen jantın üstüne indik. Ne yapalım başka ya?